İstiyorum.
I want to thank my colleague from Bodrum because he's the first one to come early to the press conference.
Mes- Bodrum'un hocası meslektaşımı tebrik ediyorum.
So now we can we can all go home. I want I want to thank him.
Çünkü şimdiye kadar ilk defa basın toplantısını erken bitiren teknik direktör.
And I want to I want to congratulate you all and of course all the, the
O yüzden hepimiz erken eve gideceğiz. Aynı zamanda sizleri ve Türk insanını tebrik etmek istiyorum. Çünkü sizler için salı günü önemli bir gün. Burada yaşayan, burada çalışan ve burayı çok seven, buraya aşık biri olarak sizleri tebrik etmek istiyorum.
Önümüzdeki hafta oynanacak Trabzonspor karşılaşmasına kendinizi ve takımınızı mental olarak nasıl hazırlıyorsunuz? Ee, sıradan maçlardan biri mi sizin için?
I am Fenerbahçe, so I
Ben Fenerbahçe'yim. Dolayısıyla Fenerbahçe için ne anlama geliyorsa kendimi de bu anlamda adapte etmem gerekiyor.
played in Trabzonspor with uh, with Roma, so I know the stadium,
Ben orada daha önce Roma ile Trabzon'la karşılaşmıştım. Orada oynadım. Dolayısıyla o stadyumun neye benzediğini biliyorum. Şehir hakkında biraz bilgiye sahibim ama şimdi Fenerbahçe ile gideceğim ve farklı olduğunu biliyorum.
I know a bit of the city, but now I go with Fenerbahçe, which I know
Biz üç puan o maçtan üç puan kazanmak istiyoruz.
is a different thing. But in the end, uh, what we need are the points.
Oraya üç puan için gidiyoruz. Başka bir şey için değil. Şahsi olarak ben geçen sene orada ne olduğunu düşünmüyorum.
We need the three points.
Oraya giderken kafamdaki tek düşüncem bir futbol maçı ve o maça oynamak için gidiyoruz.
And we, we will go there for the three points, for nothing else.
O maçı kazanmak istiyoruz.
In my personal case, I'm not going there thinking of
Bundan fazlası değil, daha fazla bir şey söyleyemem bununla ilgili. Bir de umarım iyi bir hakem olur. Tıpkı bugünkü gibi işini iyi yapar.
what happened last season. I go there thinking that it's a football match.
Son oynamış olduğumuz deplasman maçındaki hakem gibi olmaz.
Sizden uzun süredir forma şansı bekleyen birçok futbolcuya bugün süre verdiniz. Bu futbolcular size gelecek maçlarda biz bu formayı istiyoruz mesajını verdi mi?
Everybody wants to play.
Herkes oynamak istiyor ve yapmış oldukları antrenmanlarda göstermiş oldukları performansla herkes aslında oynamayı hak ediyor.
For the work we do, everybody deserves to play.
Bugün kadroda olmayan iki oyuncu da buna dahil.
Even the two that uh, were not selected,
Samet Akaydın ve Genç Yusuf, aynı zamanda Ertuğrul da öyle. Bütün bu oyuncular oynamayı hak ediyorlar ama maalesef maçlara on bir kişiyle başlayabiliyorsunuz.
Samet Young Yusuf,
Bugün de son maça kıyasla bazı değişiklikler yaptım ilk on birde ama bu bir hediye değildi.
and Ertuğrul, they all deserve to
Çünkü biz Bodrum'u analiz ettik ve bir strateji belirledik.
starting start.
Aynı zamanda Manchester United maçı sonrası takımda oluşan yükün datasına baktık ki çoğu durum için bu rakamlar çok yüksek denebilecek şiddetteydi.
Today I made change is not thinking of gifts. It was analyze Bodrum, establish a
Mesela Sebastian ve Tadic, onların gerçekten inanılmaz bir yükü vardı o maç sonrası datalarına baktığımızda.
strategy to tackle that match,
Dolayısıyla bugün sahaya birazcık daha taze ayaklar diyebileceğimiz oyuncular sürmek istedim.
read the data from the loading Manchester United match, which was in many cases very high intensity.
İsmail oynadı, İrfan oynadı ve onlar da tıpkı takım gibi işlerini iyi bir şekilde yaptılar. Bugün Fenerbahçe kazanmayı hak eden taraftı ama sonuç çok daha farklı olabilirdi. Tabii ki üç puan aldığımız için mutluyum ama bu kadar çok pozisyon üretip de kaçırdığımız için hayal kırıklığı yaşıyorum.
Szymański, Tadic.
Çünkü bu kadar çok pozisyon üretmemize rağmen bir golü rebound'dan attık, bir golü de önde baskıdan attık ama bütün o güzel ürettiğimiz pozisyonları değerlendiremedik.
I try to give some fresh legs to the
Mesela İrfan'ın kaçırmış olduğu rövaşata vardı.
people that played is
Bir tane de Bright'ın pozisyonu vardı İsmail'e verebilecek ki orada kendisi bencillik yaptı.
Fun,
Güzel bir pozisyonda o da. Bunun bizde eksik olduğunu düşünüyorum. Maçları öldürme içgüdüsünün eksik olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk yarıda maçı bitirebilirdik ama bitiremedik.
Devrim Bey.
Fenerbahçe'yi de yakından ilgilendiren bir maç. Yarın Süper Lig'de Galatasaray Beşiktaş maçı. Hoca maçı izlemeye gidecek mi? Bir de bu maçla ilgili düşüncelerini rica ediyorum. Artı çok fazla gol kaçırıyor Fenerbahçe ve pas hatası yapıyor. Bunu nasıl çözmeyi düşünüyor? Teşekkür ederim.
Stadyuma gitmeyeceğim. Yarınki maçta çıkacak her sonuç bizler için iyi olacak.
Any result
Fark etmiyor bizim için üç sonuçtan hangisinin oldu. Çünkü biz maçımızı kazandık.
as well.
Çok fazla pas hatası yaptığımızı düşünmüyorum. Bence üçüncü bölgede çok fazla pas hatası yapıyoruz. O bitiricilik durumları yaratacak pozisyonlardaki üçüncü bölgedeki paslarda hata yaptığımızı düşünüyorum.
Corners.
Ama aynı zamanda çok fazla iyi şey de yapıyoruz.
I don't think he makes many passes. I think he makes one pass in the last
Maalesef bizler çok fazla negatife odaklanıyoruz. Ben ve ekibim analizcilerimle birlikte oynadığımız her maçı analiz ediyoruz ve çalışmasını yapıyoruz.
pass that hand
Neleri iyi yaptık, neleri kötü yaptık. Zaten ilk antrenman gününde de oyuncularımızla analiz ediyoruz.
situation.
Defansif olarak neleri iyi yaptık, neler negatifti, ofansif olarak neler iyiydi, hatalarımız nelerdi.
I think we do a lot of good things.
Eğer isterseniz size de WhatsApp veya Instagram yoluyla bu videoda yaptığımız iyi şeyleri gösteren videoyu gönderebiliriz.
Unfortunately. And there is one thing that
Bir de tabii ki yorgunluk diye bir şey var.
is called fatigue,
Sadece fiziksel yorgunluktan bahsetmiyorum.
that uh, is not just physical fatigue, is also central fatigue,
Aynı zamanda sinir sisteminizde hissettiğiniz yorgunluk sizde daha yavaş düşünmeye ve daha fazla reaksiyon vermeye sebep olabiliyor.
is when
O zaman kalitenizi kaybediyorsunuz.
your central nervous system is attacked by fatigue.
Mesela yarın muhakkak daha az hata olacaktır yarın oynayacak rakiplerde. Çünkü biri üç, diğeri dört gün dinlenme fırsatı buldu.
You make more mistakes. You think slowly, you react slowly,
Onları tabii ki de tebrik ediyorum ama bizler Perşembe ve Pazar oynuyoruz.
you lose qualities.
Bugün sadece Amrabat'ı bile örnek verebilirim yapmış olduğu pas hatalarından ki bu sadece bir örnek ama kolay değil.
So I am sure that tomorrow we will see less mistakes,
Hem Perşembe hem Pazar günü oynamak ki bizim oynamış olduğumuz Perşembe günü oynamış olduğumuz bir maç özel bir maçtı.
because the teams that play tomorrow, one had three days to rest, another one had four.
Başka rakipler gibi kolay bir fikstür değildi. Bizimki gerçekten zorlu bir maçtı Perşembe günü oynadığımız.
E, Manchester karşılaşması özelinde kırmızı kart görerek tribüne gönderildiniz. Sizce Avrupa'daki hakemler ile Süper Lig'deki hakemler arasında kalite farkı var mı? Teşekkürler.
Depends on the referees.
Bu hakeme bağlı, hakemin kim olduğuna bağlı. Türkiye'de de muhakkak bazı hakemler var ki iyiler ve kaliteliler. Avrupa'da da aynı şekilde kaliteli hakemler de var. Daha az kaliteli diyebileceğimiz hakemler de var. Dolayısıyla bu kıyası yapmak istemiyorum. Aynı zamanda burada başka maçların hakemlerini de konuşarak vakit harcamak istemiyorum. Mesela dün görmüş olduğum bir şeyden bahsediyorum. Bunları konuşmak istemiyorum. Ben kendi maçıma odaklanıyorum ve bugünkü hakem de gerçekten iyi bir performans sergiledi. Kendisi iyi bir hakem.